Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emoji Pack kimi tanıtıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, Discord Emoji Pack arkadaşlar. Bu arada bu Emoji Pack'i ben yapmadım. Melik E R C ve Umut Bayraktar diye iki tane kanal var. Oradan buldum. Benim kanalımdan daha güzel şahsen. Şimdi gördüğünüz gibi burada emoji pack'ler var. Buraya tıklayacaksın. Ondan sonra indirmeye devam et deyip indireceksiniz. Evet, içinde arkadaşlar. Ee, evet gördüğünüz gibi emoji pack'imiz burada. İçinde bir sürü pack var arkadaşlar. Ve tek parça halinde. Gördüğünüz gibi bir sürü bir sürü pack var. Ee, bugün bit biter inşallah. Bayağı bir koydum çünkü. Gördüğünüz gibi. Tabi benim değil arkadaşlar. E, Melik e, şu iki YouTuber e, YouTuber'dan buldum. Onlara abone olabilirsiniz. Olun zaten. Aşağı indiriyorum, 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 indiriyorum. Bitmiyor, bitmiyor. Ee, bazı arkadaşlar, bazıları mesela kural gibi. Bakın. Evet. Gördüğünüz gibi kötü kurallara uyun, yoksa kötü zaman geçirirsiniz. Doğru. <laughs> Evet, burada bir tane daha gif var. Buna bakalım. Bu da böyle bir gif. Normal emoji mesela, buna bakalım. Bu anime emoji. Oy oy. Rus çocuk dans ediyor. YouTube izlenme P N G. İzlenme. <laughs> Yazık kafana. Gördüğünüz gibi burada bir sürü pack'imiz var. Bunların hepsini kopyalayıp Discord'a atarsak Discord çöker. Onu söyleyeyim. Ancak gene deneyelim bakalım ne olacak. Bir sürü pack'imiz var çünkü bakın. Binlerce pack'imiz var şu an. yirmi beş yer mevcut. Ben gidip buraya bir sürü atarsam arkadaşlar büyük ihtimalle Discord'u çökerteceğiz. Ama ama bugün bakalım bunu yapacağım yaparsam ne olur acaba, merak ettim. Videoda merak ediyorum. Ben hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar atmak için de arkadaşlar mesela atıyorum bu. Gördüğünüz gibi bu. Bunu bunu gidiyorsunuz, atıyorsunuz. Bakın buraya atıyorsunuz. Dosyalarınız hazır. Dosyaların hazırlanıyor. Lütfen bekle diyor. Bu arada arkadaşlar pek e, Discord sunucumuzda oraya gelerek arkadaşlar bir sürü pack var. İçinde seç seç koyun arkadaşlar. beş saate bitirirsiniz. Dosya hazırlanıyor da arkadaşlar ben beklemek istemiyorum. Buraya bir yere geldik. Ben bunları koymak istemiyorum şu anlık. Ancak yine bir mesela Google Chrome koy.
Abi bir sürü hazırlanacak. Bir de arkadaşlar bunları beklerseniz olacak. Ee, videomuz e, videomuz bu kadardı. E, açıklamada açıklamadaki yerden arkadaşlar sunucumuza gelebilirsiniz. Sunucumuz arkadaşlar şu an çok da aktif değil ama aktifleşebiliyor arkadaşlar. E, yetkili alımlarımız başlamıştır. E, level up'ımız vardır. E, level up daha açılmadı. Açılmadı. Burada bas rol diye e, bir yerlerimiz var. Mesela buraya bastım mı alemin kralı oluyorsun. Buraya bastım mı alemin prosu oluyorsun. Yetkililere soru soruyor biliyorsunuz. Şikayet edebiliyorsunuz birini. Video çekebiliyorsunuz. Video atabiliyorsunuz burada. Booster sohbet. Tabii ki e, her e, her sunucuda olduğu gibi kurallarımız da vardır. Gördüğünüz gibi. Arkadaşıma sinir olmuştum bir kere. E, heh, banını kaldıralım. Hey sen! Bu kurallara uymazsan mezarda bir yerin olur dostum. Doğru diyor. Siyaset hakkında konuşmak falan yasak. Argo kelimeler kullanmak yasak. Normal. Arkadaşlar burada istediğiniz gibi mesela atıyorum müzik odasına girip müzik dinleyebilirsiniz. Hydra müzikten. Buraya yazıyorsunuz. Play atıyorum. Bu adam gelmiş. Buradaki Scorpion gelmiş. Scorpion dinliyor. Hydra müzik yedi yirmi dört aktiftir arkadaşlar. Bizim bu sunucuyu arkadaşlar aktif etmek için tek size sizin çağrı var. Bu sunucuya gelerek aktif olup arkadaşlar e, emoji pack'lere yapabilirsiniz. Bazen bakın burada video pack var. Mesela burada Minecraft indirebilirsiniz. Minecraft indirme videomuz da var. Aktif rozeti alma videomuz da var. Rozet var böyle. Bakın şu zor rozeti alabilirsiniz ya da emoji ya da bedava Minecraft Bedrock indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, bir dakika. Bunlardan indirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, like atıp like attıysanız videomuza bitirelim.